Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Ambarlı Limanı'ndayız arkadaşlar. Kamyonlar, tırlar, iş makineleri hepsi faaliyette şu an. Konteyner gemileri, kuru yük gemileri hepsi geliyor arkadaşlar. Evet, Tekirdağ elli dokuz varmış. Roro gemisi. Roro'da çalışacak olanlara şöyle bir gösterelim, görsünler. Normal kuru yük gibi tahliyelerinde yandan ama bunlarda yok. Baştan ya da kıçtan şu şekilde mekanizmaları var arkadaşlar. Vinçleri görüyorsunuz, hepsi bayağı büyük. Konteyner için oldukça yüksek. Konteyner sistemleri arkadaşlar. Havale yükler olduğu için iş makinenin altına geçiyoruz. Uzun yoldan sonra Türkiye'ye geldik arkadaşlar. Çok mutluyuz. Yorulduk. Oldukça yorgun bir maceramız geçti. Gemi yeni alındı. Eksikleri vardı, problemleri vardı. Makineciler bir kısımlarını yapmıştı ama bayağı bir kısmı da yolda hava için beklediğimiz zamanlarda yaptık arkadaşlar. Hava fırtına olduğu zamanlar gemi tonajı küçük olduğu için. Şöyle bakın, otopark gibi arkadaşlar. Roro'nun içindeki yükleri de görüyorsunuz. Bildiğiniz otopark. Yukarıda yolcu taşıyorlar. Deniz otobüsleri gibi, vapurlar gibi. İçeride de araçlar taşınıyor. Tırlar, kamyonlar, kamyonetler, taksi, ne varsa, kim nereye gitmek istiyorsa. İstanbul'da özellikle adalara çalışanlar da var. Şoförlerin gemilere çıkması yasaktır diyor. Demek ki parklarını da gemiciler ya da limandakiler hallediyor. Akçansa'dayız. Hava muhalefetinden dolayı tahliye yapılamıyor. Kağıt yükümüz var. Evet. Görüyorsunuz vinçleri. Şu şekilde de rampadan arabalar yanaşıyor. Yerlerine park edecekler. Bu şekilde gemiye çıkıyorlar arkadaşlar. Evet, şu an kamyon gemiye girmek üzere, görüyorsunuz. Roro'yu merak eden arkadaşlar, Roro bu. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, nöbet tutuyorlar. Bir kişi lumbar ağzı nöbeti deniyor arkadaşlar. Güverteciler tutuyor. Bu da konteynerleri taşımak için aparat. Şu mekanizmaları konteynerlere kilitleniyor. Şu üçü de aynı şekilde konteyner için arkadaşlar. Karşıda silolar var. Şurada aynı fabrikalardaki olduğu gibi arkadaşlar. Konveyörlerle büyük ihtimalle silolara malzeme taşınıyor. Ambarlı Liman çıkışı karşısı. Birkaç defa buradan çıktım, fazla da değil. Ama bildiğim kadarıyla çarşıya da metrobüse minibüslerle gidiliyor. Çok sık değil. Çok fazla mesafe olmadığı için takside tutabilirsiniz duruma göre. Sizi alacak araç yoksa arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizcilik Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkiye'de de devam ediyor. Sizinle beraberiz. Büyük bir aileyiz. Burada şunu da söylemek istiyorum. Darılan gücenen arkadaşlar varsa, çok uykusuz kaldığımız günler oldu. Ona rağmen işe ihtiyacı olan, staja ihtiyacı olan, bilgiye ihtiyacı olan, liman cüzdanı çıkarmak isteyen arkadaşlara geç de olsa mutlaka yardımcı olduk.
WhatsApp'ta beni aktif görüp de cevap yazmadı diye darılanlar, kırılanlar olduysa WhatsApp'ım benim normal kendi hattım arkadaşlar. O yüzden her telefon açacak olsam inanın iş yapamam. Hiçbir şey yapamam. Kendi işlerimi de yürütemem. Size eğitim için çektiğim videoları da yapamam. Sizlere iş için yardımcı olurken geçirdiğim zaman var. Onları da yapamam. Sadece sohbet etmiş oluruz. İşe ihtiyacı olanlara, staja ihtiyacı olanlara yardımcı olamayacağım için o zaman sizin de işleriniz sıkıntılı olur. Telefonlarda lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın. Ben size dönüyorum. İş için de elimden geleni yapıyorum. Staj için de liman cüzdanı, pasaport ve diğer evraklar nasıl çıkarılacağını merak edenlere yardımcı oluyorum, yönlendiriyorum, bilgi veriyorum. Biz büyük bir aileyiz. Sizlerle beraber sizlerin sorunlarınızı çözerken sizlerin duaları gerçekten bizi ayakta tutuyor. Allah rızası için birlikteyiz. Sizleri Allah rızası için seviyorum. Siz hepiniz benim kardeşimsiniz. Gittiğimiz gemilerde şu son zamanlar beş altı senedir hep problemli ya da çok iş olan gemilere gittik. Çok yorulduk ama gene de beraber olduk sizlerle. Hayatımızın her akışında sizlerle beraber olacağız. Denizcinin hayatı her yerde arkadaşlar. Nerede gemide, nerede limanda, nerede tersanede, nerede evinde, nerede tatilde hepsini beraber paylaşacağız. Sizinle beraber bunları yaşayacağız. Denizcinin ne olduğunu, tüm hayatını sizler bizimle beraber göreceksiniz. Zor yanlarımızı da göreceksiniz, güzel yanlarımızı da göreceksiniz. Denizciliğin çok zor, meşakkatli yanları var ama sabredene, şükredene ve kazancını kötü yolda kullanmayan, genel ahlak yapısını bozmayan arkadaşlarımız gerçekten maddi bakımdan da rahat ediyorlar. Sizlerin çalışıp ailenize bakacağınızı bildiğim için siz iş araştırdığınızda size yardımcı olamadığım zamanlar oldukça üzülüyorum. Yani bilmiyorum siz bunun farkında mısınız? Birebir size konuşamıyorum ama bilin ki sizlerin işe girmesi, staja girmesi, sorunu, problemi çözmesi kendi evladımın, kendi yakınımın, kendi arkadaşımın, kendi akrabamın bir işi problemi çözülmüş gibi görüyorum. Çünkü hepimiz büyük bir denizci ailesiyiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.